Merhaba, StockMount'a hoş geldiniz. Bu eğitim videomuzda sizlere StockMount ile nasıl analiz ve raporlama yapabileceğinizi aktaracağım. Sanal mağazanızın başarıya ulaşabilmesi, rekabet edebilmesi için en önemli faktörlerden biri raporlama ve istatistik ölçümlerdir. Doğru çalışan raporlama ve analizler karar vermeyi kolaylaştırır. Doğru müdahalelerle ticari başarıyı elde edebilirsiniz. StockMount, standart ve gelişmiş raporlama sistemini kullanarak ticaretteki başarınızı arttırabilirsiniz. StockMount ile detaylı müşteri analizi, detaylı satış analizleri, günlük entegrasyon ve kullanıcı görevlerinizin detaylı analizlerinize ulaşabileceğiniz ekranlar hakkında şimdi size bilgi vereceğim. Öncelikle sol tarafta yer alan menüden Analizler, Grafikler ekranına tıklayalım. Bu ekranda araç ekle menüsü ile analiz yapmak istediğiniz konu başlığını seçerek ilgili konu başlığı hakkında bulunan tablo ya da grafiği sayfanıza ekleyebilirsiniz. Günlük entegrasyon raporlarınızı mağaza ve ürün kaynağı bazında takip edebileceğiniz entegrasyon başlığını sayfamıza ekleyelim. Bu tablo üzerinden hangi mağazanızda hangi ürün kaynağından kaç adet ürün eklenmiş, kaç adet ürün silinmiş, kaç adet ürün güncellenmiş takip edebilirsiniz. Ayrıca planlı ve anlık çalışan görevlerinizi de yine araç ekle menüsünden kullanıcı görevi başlığını seçerek takip edebilirsiniz. Şimdi sizler için oluşturduğumuz grafikler sayfasında ekleyebileceğiniz tüm analiz ve raporlama konuları hakkında bilgi vereceğiz. Tablo ve grafikleri size detaylı göstereceğiz. Siz de bu ekranda sizlere aktaracağımız tablo ve grafikleri kendi panelinize eklemek isterseniz anlattığım her konu başlığını araç ekle butonundan tıklayarak sayfanıza ekleyebilirsiniz. Araç ekle menüsünden eklediğim durum tablosunda bugünkü sipariş tutarımı, bugünkü sipariş adedimi ve siparişlerimden kargo yapılacak ve fatura bekleyen kaç tane kaldığını görüntüleyebiliyorum. Daha fazla göster butonuna tıkladığımda ise sipariş detaylarımı görebileceğim satışlar ekranına beni otomatik olarak yönlendirecektir. Bir diğer analizimiz ise satışlar günlük sipariş adedi.
Bu tabloda hem tüm mağazalarımdan gelen toplam satış adetimi hem de mağaza bazında satış adetlerimi ayrı ayrı görüntüleyebiliyorum. Bu tabloda dikkat çeken bir nokta var. Bu tabloda Kasım ayın başlarında toplam satış adetimin ortalama sekiz civarında olduğunu, ancak on bir on bir kampanyasında toplam satış adetimin otuz üçe çıktığını, yine yirmi sekiz Kasım'daki Black Friday indiriminde ise satışımın otuz üçe çıktığını görüntüleyebiliyorum. Böylelikle kampanya dönemindeki satışlarımın artışı, artışını ilk bakışta görüntüleyebiliyorum. Diğer tablomuzda ise biraz önce günlük olarak incelediğimiz sipariş adetimizi aylık olarak görüntüleyebiliyoruz. Bu tabloda dikkat çeken nokta ise iki bin on dokuz on birinci aydaki toplam satış adedimin seksen beş olduğunu, ancak bir sonraki yıl Kasım ayındaki sipariş adetimin üç yüz on dörde çıktığını görüntüleyebiliyorum. Satışlarımda bir yıl içerisindeki artışı bu tabloda net bir şekilde görebiliyorum. Bir sonraki tablodaysa biraz önce aylık ve günlük olarak adet bazında incelediğimiz verileri tutar bazında inceleyebiliyoruz. Bu tabloda yine bir bakışta on bir on bir kampanyasında ve yirmi sekiz Kasım Black Friday kampanyasında satış tutarımın en yüksek rakama ulaştığını görüntüleyebiliyorum. Bir sonraki tablomuzda da sipariş tutarımı aylık olarak inceleyebileceğim verileri görüntüleyebiliyorum. Hangi üründen daha çok adet ve tutar bazında satış yaptığınızı görüntüleyebileceğiniz iki ayrı tabloyu da yine grafikler ekranınıza ekleyebilirsiniz. Bu bilgileri sadece ürün bazında değil, kategori bazında da ürün kategorileri adet başlığını grafikler ekranınıza ekleyerek öğrenebilirsiniz. Böylelikle hangi kategoride daha çok satış yaptığınızı, hangi kategoride en az satış yaptığınızı bu grafikten öğrenebilirsiniz. Eğer hangi şehirden daha çok sipariş aldığınızı, hangi şehirden daha yüksek tutarda sipariş aldığınızı görüntülemek isterseniz de şehir tutar ve şehir adet grafiklerini grafikler ekranınıza ekleyerek öğrenebilirsiniz. Eğitim videomuzu sonlandırırken sizlere günlük olarak kontrol etmeniz gereken entegrasyon raporunuzu hatırlatmak isterim. Bu raporda her mağazanız için kaç adet ürünün eklendiğini, silindiğini, güncellendiğini takip edebiliyordunuz. Her mağazanızın yanında yer alan artı butonuna tıklayarak mağaza ve mağazanızda aktif olan kaynaklar için detayları görüntüleyebilirsiniz. Burada yer alan kırmızıyla gösterilen rakamda Eklenirken, güncellenirken ya da silinirken hata alan ürünleri görüntüleyeceksiniz. Hataların üzerine tıklayarak hata alan ürünün adı, kodu, hatanın, hatanın sebebini görebileceğiniz bir Excel dosyası bilgisayarınıza inecektir. Bu hata raporlarını günlük düzenli bir şekilde takip ettiğinizde ürün bilgilerinizi, ürün listeleme adımlarınızı düzenleyerek hataları en aza indirebilirsiniz. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere.